Batı Afrika'da işçiler yirmi ile elli metre derinlikte büyük bir elmas madenini açma çalışmalarında inanılmaz bir keşfe imza atıyor. Aralarında filin üzerinde oturan dev bir insan figürü, sürüngen kafalı tuhaf insanlar gibi figürler bulunuyor. Ancak en ilginç buluntu, dinozora benzeyen bir hayvanı tasvir eden heykelciye aittir. Profesör Pitoni bu heykelciyi bulduğunda garip bir ses çıkarıyordu. Heykelciğin içinde küçük, siyah bir top olduğunu keşfetti. Heykelciyi uzman incelemesine gönderdiğinde inanılmaz bir gerçek ortaya çıktı. İçindeki top yüksek dayanımlı kromlu çelikten yapılmıştı. Hemen belirtmek gerekir ki insanlık kromlu çeliği yalnızca yirminci yüzyılın başlarında Avusturya'da üretmeye başladı. on yedi bin yıl önce yüksek dayanımlı nikel ve krom alaşımını kim elde edebilirdi? Bu, bilim insanları için hala çözülmemiş bir muamma olarak kalıyor.